Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History üç oynuyoruz. Ama Age of History üçte yani neden Age of History üç dedim bir anda? Abi bak şimdi ben ikiyi almıştım, tamam mı? Yani üçüncüsü çıkmadan önce ben Age of History ikiyi almıştım. Sonra abi üçüncüsü çıktı. Arkadaşlar üçüncüsü çıktı, tamam mı oyunun? İkincisini almıştım ben. Üçüncüsü çıktı oyunun. Hayda böyle. Oyunun üçüncüsü çıktı. Yani ben böyle lan bunun üçü varmış dedim. Ben niye şey yapmadım dedim. Sonra böyle bir şey aldım işte. Şimdi buradan modern dünyaya basıyorum. Yani burada e, W W üç olarak, yani üçüncü Dünya Savaşı olarak gözüküyor. Ama şimdi düzeltmeye çalışayım. Bakayım bir. Savaş yok dediğimde olmuyor. Zorluk. Zorluk çok kolay olsun çünkü ee, yani şey oluyor biraz. Ben daha bu oyunda amatörüm. De işte neyse. Şimdi bu, evet yanlış ülkeye başladık. <laughs> Türkiye olarak baş, başlayacaktık. Yanlış ülke olarak başladık. Bir yanlış ülke olarak başladık. Bir, bir şey yap. Bir dakika. Şunu. Evet, Türkiye olarak başladık. Evet abi. Şu an Türkiye'yiz. Ölürüm Türkiye'm. Gel şu bütün ordularımızı bir başkente getirelim. Zaman niye bu kadar yavaş? Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi üçüncü Dünya Savaşı haritasında İtalya'nın müttefikleri, Türkiye'nin müttefikleri, Almanya'nın, Fransa'nın, Polonya'nın ve Rusya'nın vasalları ya da müttefikleri diyelim. Biz şimdi General ekleyelim ordumuza. Şunu bir yerleştirelim. Sonra ben ilk olarak kendimize bir, bir dakika, ilk olarak kendimize rakip ekleyelim. İran değil de Romanya bizim vasalımız. Ha. Ve Mısır'ı kendime rakip ekliyorum. Ve şimdi e, birazcık zaman başlatalım. Manpower böyle e, bütçemiz falan filan biriksin. Biraz puanlarımız var. Verimli altyapıyı fullledim. Şimdi bizim yani böyle birazcık ekonomik topraklarımız var. Mesela ülkemizin topraklarında bol bol yün üretiliyor. Fasafiso. Çay da üretiliyor. Tahıl, maden. Maden çok gerekiyor. Ülkemize ekonomik binalar yapıyoruz ama. Neyse işte bunlar yapılsaya kadar dünya geçer. Ee, yani ülkemize ekonomik binalar yaptıktan sonra yani gelirimiz birazcık yükselecektir. Çünkü hani ülkemizdeki e, üretilen şeyleri şu anda ben kullanıyorum. Şimdi bütün yapımlarımız bitti. Gelirimiz o arttı. Çok artmadı ama biraz arttı.
Harbi birazcık arttı. Güzel oldu, arttı. Bayağı bu arada büyük arttı yani, ben böyle şey yapıyorum ama bayağı büyük arttı yani. Tekstil, misket limonu, mermer, maden, ipek tarlası, koyun çiftliği, yün üretelim, tekstil ürünleri ülkemizde bolca üretiliyor şu anda. Yani ben oyunun başında full ekonomiye oynadım aslında. Full ekonomiye oynadım. Yani neden aslında birazcık da gelirimiz artsın diye yani. Ondan sonra fetihlere başlayacağım. İran'la bir biz bir ilişkilerimizi geliştirelim. Çok güzel. Gördüğünüz üzere şu an İran İttifakı Lübnan. Ve evet, ekonomik binalar tamamlanmış. Gelirimiz fazla. Şimdiden fazla. Hem de bol bol yün üretiyoruz abi ya. Bol bol yani. Çay falan filan. Cam işleri, büyükbaş. Büyükbaş çiftliği çok hani böyle şey ve e, ülkemizdeki yün üretimini o ahşap fiyatı, fiyatı artmış. Neyse, benim için sorun değil. Gelirimiz şimdi az da olsa artacaktır. kırk beş.
kırk beş, kırk altı oldu. kırk altı nokta yedi, kırk altı, kırk yedi. Evet. İran'la bir ittifak şu anda oluşturduk. Ve evet abi. Tamam, yeter artık. Ekonomimiz zaten bayağı iyileşti. Manpower'ımız bayağı bir birikti. Yani birazcık daha ekonomi biriksin. Ordu basacağım. Zaten bunun müttefikleri neler? Yok. Tamam. Büyük güç durumunda onlar. Biz de büyük güç durumundayız. Neyse. Şey işte. Yani ben bir Age of History iki oyuncusu olarak bayağı bir şaşırdım. Age of History üçe. Adamlar devir atlamış ya. Harbi. Adamlar harbi devir atlamış ya. Neyse. Elimizde hazır büyük bir ordu var. Biz bence Suriye'ye dalalım yavaştan. İran müttefik... Ha. Aa doğru. Yay. Tamam. Biz yavaştan Suriye'mize dalalım. Minik Suriye. Şanlıurfa'ya getiriyorum askerlerimi. Evet abi. Suriye ile ilişkilerimiz kötüdür diye düşünüyorum ben. O kadar kötü değil. Ama ben iki tane Akarus alırım. İlişkilerimiz anında küçülür. Savaşımda ilan. Ha doğru. Ha, aynen. Doğru ya. Adamların müttefiki Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti.
Savaş ilan ettim. Hayır. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti neden müttefik adamlar? Ben anlamadım ki. Gidin kendinize adam akıllı bir müttefik alın yani. Yani arkadaşlar adam gitsin kendine akıllı bir adam akıllı bir müttefik alsın. O ne? Yine kendimden emin bir şekilde saldırıyorum şu anda. Allah ne verdiyse giriyoruz şu anda. Şurada ordu getirdiler, onu wipe'layabilirsek. Wipe'layalım. Evet. Dur wipe'la. Wipe'la yoksa olmaz. Tamam wipe'ladık, evet güzel. Güzel, çok iyi. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Tam orduları var, şunu da wipe'layalım. Kanka wipe'la şu orduyu. Şey yap, getir. Ele geçir orayı. Yay. Hem de ben şey sinir oluyorum. Adamlar var ya, hala şeye getirmediler. Müttefikten toprak alma işine. Sinir oluyorum ya. Müttefikten niye ben toprak alamıyorum mesela? Şunların hepsini al. Yıldızım çokmuş gördüm. Gereksiz olsa bile her şeyi aldım. Ve Ankara'ya ordularımızı getirelim. Şu bütün orduya bir general takım. General varmış. Değil mi? Ve arkadaşlar bölümü bence burada noktalayalım artık. Ben şuradan hemen bir oyunumuzu bir kaydedeyim. Kaydet. Bravo. Ve arkadaşlar bölümü artık burada noktalama zamanı geldi bence. Yani sizin için akşam şu anda on iki elli altı falan e, video çekiyorum. Ve yani saat bir olmak üzere sizin için gece gece video çektim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye boş.